Onun için istidatların bu dünyada inkişaf ettirilmesi lazım. Üstad yine yirmi dokuzuncu sözün en sonunda diyor ki imtihan ise neşvü nemaya sebeptir. Okullarda imtihan niçin yapılır? Hocalar gıcıklık olsun diye yapmazlar değil mi? Ulan şunları bir çaktırayım yani, çaksın hepsi yani, bir dökeyim şu talebeleri demez. İmtihandan maksat insanı yükseltmektir. İlkokul imtihanı bak insanı ortaokula yükseltiyor. Ortaokul liseye yükseltiyor. Lise imtihanları üniversiteye. Üniversite imtihanı insanı ne yapıyor? Lisans sahibi yapıyor. Sonra master'a, oradan doktoraya, oradan doçent. Bak her imtihan yükseltiyor. Onun için şu dünyadaki başımıza gelen her hadise imtihandır. Niçin geliyor? Neşv-ü nema için geliyor. Şimdi cebinizde paranız var ama o parayla bir şeyler almaya niyet ettiniz. Tam o sırada hakikaten çok fakir olduğunu bildiğiniz, perişan vaziyette olduğunu bildiğiniz birisi geldi. Boynu bükük. Dedi ya böyle şeyler söylenmez ama ben şimdiye kadar hiç yapmadım ama çok böyle ihtiyacım var. Şimdi orada nefis diyor ki tamam vereyim ama ya hanım diyor liste verdi marketten bunları <laughs> almam lazım diye evde bekliyorlar diyor yani. Yani ne yapacağız diye bak imtihana bak. Verdi, yükseldi. Bitmedi. Eve geliyor hanım diyor nerede diyor. <laughs> Bağırıyor çağırıyor. Kimisi oklavayı kaldırıyor, <laughs> merdaneyi kaldırıyor. Sabır, yükseldi. Ama tersi de var. Çakma da var değil mi abi? Yani başımıza gelen her hadise, bazı hastalıklar var. Bazı başımıza gelen sıkıntılar var. Her birine bizi yükseltmek için gönderiliyor. Evet, istidatlarımızı nemalandırmaktır. Evet, yoruldunuz ama bir de son şurayı okuyalım. Bu son maddeyle bitirelim. Altıncı reşha. Bununla bitirelim. İşte o zat bir saadet-i ebediyenin muhbiri, müjdecisi. Peygamberimiz kimdir? Bak, yani onun manevi şahsiyetinin yine şeyde detayları bunlar. Peygamber Efendimiz saadet-i ebediyenin habercisi. Ebedi bir saadetten haber veriyor. Şimdi biz elhamdülillah çocukluğumuzdan beri müminiz, Müslümanız, annemizden, babamızdan hep cennet duyduk, ahiret duyduk. Onun için bizim ailemizde yokluk diye bir mana yok. Yok olacağız. Her şey yok olacak. Sevdiklerimiz yok olacak. Ebediyen bir daha görev. Böyle bir mana bizde yok. Onun için biz bu manayı maalesef tam anlayamıyoruz yani. Ama böyle hayatı dinsizlikle geçen, hayatı ateizmle, komünizmle geçen ve kendini hakikaten yok olacak bilen, ölen sev- sevdikleri için kahrolan bir daha annemi ebediyen göremeyeceğim manasında bir insan bu hakikati duyduğu zaman adam sevincinden uçuyor. Bir aralar anlatmışlardı, Azerbaycan'da Doktor Esed diye bir ağabeyimiz bir ateist doktor arkadaşını derse getirmiş. O da böyle Müslümanlara ya bunlar molla yani hakaret, orada mollayı hakaret diye kullanıyorlar. Hak, yani gelmişler dershaneye, sen ne mi mollasın demiş o dersteki ağabeye. Onlar değil mi gül tebessüm etmişler. Demiş madem öyle çok dini biliyorsun hadi söyleyin bakayım demiş, cehennem nerededir demiş. Hani böyle kafa geçiyor, hakaret eder gibi yani. Cehennem nerededir? Demiş ya Risalelerde cevabı var. Açmışlar birinci mektubun üçüncü suali. Üstad da onu sormuş. Cehennem nerededir diyor. Öyle bir izahat yapmış ki Üstad yerini tarif ediyor. Haritasını çizmiş cehennemin. Öyle söylüyor adam bir şaşırmış böyle. Abiler zannetmişler ki adam korktu cehennemden. Demişler bir de cennet bahsini açalım. Denge olsun yani. Açmışlar yirmi sekizinci sözü de cennet bahçesi okumuşlar. Kalkmış gitmiş bunlar. Ertesi gün sabahleyin o doktor arıyor. Doktor Esed'i. Demiş a doktor, a, a Esed, a kişi. Ben demiş hayatımda ilk defa rahat bir uyku çektim. İlk defa kabuslar görmeden uyudum. İlk defa dinlendim demiş. Yahu demiş Esed bırak cenneti, cehennem olsun da devamı olsun demiş ya. Yine anlatıyorlar Almanya'da Ali Uçar abi talebelik zamanda orada okuduğu zaman Almanya'da bir eve böyle aileye misafir olmuşlar. Orada inanmıyorlar, ateistler karı koca. Onun böyle kocasıyla işte beş gibi böyle çay içiyorlar. Onu anlatmış ahiretin güneşten oradan böyle Haşir Risalesi'nden. Adam demiş ki yani sen şöyle mi diyorsun demiş. Öldükten sonra yok olmayacağız. Evet demiş. Fakat demiş Ali Uçar abi biz demiş müminiz, iman ettik. İnşallah biz cennete gideceğiz. Ama sen Allah'a inanmıyorsun demiş. E siz cehenneme gideceksiniz demiş. Sahi demiş biz cehenneme mi gideceğiz? Evet bağırmış hanım hanım demiş böyle mutfakta hanımı da. Müjde müjde demiş. Yok olmayacakmışız. Cehennem varmış. Cehennem demiş adam ya. Subhanallah. Çünkü üstad yani o yokluk çok ız, çok büyük bir ızdırap yani. Onun için Peygamber Efendimizin bak birinci sırayı da bunu söylemiş. Saadet-i ebedinin muhbiri, müjdecisi değil mi?
Diyor ve beşşirillezine amenu ve amilus salih. Enne lehum cennatin tecri diyor değil mi ya? En büyük müjde. Saadet-i ebediyenin müjdecisi, muhbiri, bir rahmeti bi nihayenin, sonsuz bir rahmetin kaşifi, keşfedicisi, ilancısı ve saltanat-ı rububiyetin mehasininin dellalı, seyircisi ve künuz-u esma-i ilahiyenin keşşafı, göstericisi olduğundan. Allah Allah. Yani bu çok maddeler var. Üstad hulasa ediyor. Diğer reşalarda anlatacak. Yoruldunuz anladım. İnşallah böyle esnemese, mouse'da böyle ha değil mi? Tamam anlaşıldı inşallah. <laughs> Latif olsun. <laughs> Böyle üstadımız bahanesiz iş yapmazmış. Öyle abiler anlatıyorlar. Bayram abi diyor ki Emirdağ'da dedik üstad çok sıkıldı diyor. Gitmek istiyor ama bahane arıyor. Baktı diyor karşıda diyor tepenin üzerinde bir çoban koyunları otlatıyor. Üstad çobana döndü. Selamun aleyküm dedi diyor. Tabii çoban nereden duysun onu? Üstad dönmüş, bayram demiş, buranın çobanları bile artık selamımızı almıyor. Gidelim Barla'ya demiş, Isparta'ya gidelim demiş. Gitmişler öyle. Hadi latif olsun. Bitireceğim ama. Yani insan da kıyamıyor ya. Şurayı da okuyalım yani. Şimdi Üstad öyle sıfatlar sayıyor ki Peygamberimiz aleyhi ne demek? Hani Hazreti Ayşe validemize demişler ya, Kur'an'ın, Peygamberimizin ahlakı nedir? Siz demiş Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an idi. Yani canlı Kur'an, yürüyen Kur'an, konuşan Kur'an, hisseden Kur'an olmuş Resulullah. Yani Allah Kur'an göndermiş, evet vahiy göndermiş. Peygamberimiz postacı değil. Peygamberimiz Kur'an'ı canlandırmış. Kur'an'ı hayatlandırmış. Kur'an'ı gözüyle okumuş, kulağıyla okumuş, ağzıyla okumuş, kalbiyle okumuş, ruhuyla okumuş, bütün letaifiyle okumuş. Ahlakın en zirve makamlarını Kur'an'la okumuş ve göstermiş. Ya, onun için Resulullah'a kurban olalım ya. Ya. Onun için diyor Peygamber Efendimiz, niçin diyor ki onu? Ya Ömer diyor, beni ne kadar seviyorsun diyor. Ya Resul, anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Diyor, ya nefsin diyor. Böyle bir durmuş Hazreti Ömer. Sonra diyor fedake ebi ve ümmi ve nefsi ya Resulallah. Anam babam nefsim sana feda olsun ya Resulallah. İşte demiş şimdi tamam oldu demiş Peygamberimiz. Allah nefsimizden fazla Resulullah'ı sevmek ne demek acaba? Nefsimizden fazla Resul. Niye istiyor ki bunu yani?
İslamiyet'e, imana girmenin, Müs- Mü- Müslüman olmanın girişi nedir? Kelime-i şehadettir değil mi? Kelime-i tevhiddir. Ne var? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulü. Muhammed'i Allah'ın kulu ve Resulü kabul etmeden mümin olamıyorsun, Müslüman olamıyorsun yani. Üstadımız diyor, Cenab-ı Hak la ilahe illallah terazisi, imanda diyor iki terazi var diyor. Terazinin bir kefesi la ilahe illallah, diğeri Muhammedur Resulullah. O Muhammedur Resulullah diyor la ilahe illallah kefesine müvazi gelmiş diyor. Neden? Çünkü imanın beş rüknü peygamberle ispat ediliyor. Onun için Resulullah'a iman etmeyen, Resulullah'ı kabul etmeyen iman etmiş olamaz. Hele bir de Resulullah'ı küçük görse, kendi kitabını methediyor, Resulullah'ı düşürmeye çalışıyor nazardan. O diyor postacıydı diyor. Ama anlatırken benim filan kitabımda izahı var diyor. Ya diyor Kur'an'ın meali yeter bize diyor. Kur'an bize yeter. İyi de o meali kim yazmış? Meal Kur'an mıdır? Böyle meşhur Leonardo da Vinci diye bir adam var değil mi? Meşhur. Bu adamın hayatı gizemliymiş. Onun için yaptığı bütün tabloları böyle büyüteçlerle inceliyorlar. Diyorlar ki ya bu adam gizemli bir adam, her şeyi sırlı bir adam. O zaman yaptığı tablolarda diyorlar sırlar var. Aa diyorlar sekiz, aa burada on iki yazıyor. Tamam bunda bir şey var. Adamın yaptığı tabloda sır arıyorlar. Sonra alemlerin Rabbi olan Allah'ın kelamını bir manaya indirgiyorlar. Ya bu ezel ve ebedin Rabbi sultanı olan Allah bir manalı kelime kullanır mı ya? Öyle kelamı var ki Allah'ın her insana bakan, her insanın hayatı boyuncaki bütün hallerine bakan, her ülkeye, her memlekete, her millete bakan, bütün asırlara bakan manaları var. Hatta bitmedi, yetmedi. Üstadımız İşaratül İcaz diyor, kıyametin kopmasıyla Kur'an mesuliyet cihetinde bitecek, sorumluluklar, emir yasaklar noktasında bitecek ama içindeki envar, nurlar, içindeki esrar, sırlar, içindeki hakaik, hakikatler ile ehli cenneti Cenab-ı Hak bizi onlardan etsin, ebediyen diyor gıdalandırmaya, tatmin etmeye devam edecek diyor.
Ebediyen manaları bitmeyen bir kelam Kur'an. Sen onu nasıl Arapça kelimeye bakıyor, meali nedir, lügatçesi nedir bu? Hemen lügatçeleri al yaz. Ne Kur'an? Olmaz. Sonra Kur'an'ın ilk müfessiri Peygamber Efendimiz'dir. Bütün ondaki sırları çözen o. Çünkü insanlar çok çabuk yanlış anlama meyilli. Mesela bu anlatılıyor. Hani İstanbul'un fethi için Hazreti Muaviye dönemindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ee, böyle ordu gidiyor içlerinde Hazreti Eba, Eba Eyyub el Ensari değil mi? Şimdi Eyüp Sultan Hazretleri o da var. Çok yaşlı ihtiyar. Orada bir kaleyi fethedemiyorlar. Biri diyor ki beni atın diyor kalenin içine. Öyle bir sahabe var. Jim, şey ne, ne diyorlar ona? E, plastik gibi adam mı böyle? Lastik gibi adam. Demiş beni mancınıkla demiş kalenin içine atın. Ben demiş kapıyı size açarım demiş. Demişler ki ayet var. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Caiz değil demişler. Hazreti Eyyub el Ensari demiş ki siz demiş o ayeti yanlış anlıyorsunuz. O ayet bizim için nazil oldu demiş. Biz demiş Mekke fethedildikten sonra böyle dünya artık bize gülmeye başladı. İslamiyet'i herkes tanıyor, herkes iman ediyor, Müslüman sayısı artmaya başladı. Biz diyor Ensar, Medineliler dedik ki artık biraz dünyamızı kazanabiliriz yani. Şöyle bir ticaret yapalım, şöyle bir zenginleşelim, çoluk çocuğumuz şöyle olsun. Biz diyor ticarete döndük diyor böyle para kazanmaya. O ayet geldi diyor. Kendi elinizde kendinizi tehlikeye atmayın. Bunun için nazil oldu diyor. Allah Allah. Ya ne demek bu kendini tehlikeye atma? Ebedi hayatını berbat etme emri o yani. Adam diyor ya bunu yaparsam diyor vücuduma bir zarar gelir. E o zaman diyor bak bu ayette böyle diyor. O diyor ki hayır. O ayet onun için <laughs> nazil olmadı diyor. Sen o mealine baksan öyle göreceksin yani. Neyse. Bitireceğiz inşallah. Ne demişti? Künuz-u esma-i ilahin keşşafı göstericisi olduğundan böyle baksan. Yani ubudiyeti cihetiyle, Peygamberimizin kulluk cihetiyle ona baksan, onu bir misali muhabbet. Muhabbetin örneği yani. Muhabbet mi istiyorsun? İşte muhabbetin örneği, numunesi o. Bir timsali rahmet. Rahmeti temsil ediyor. Her halinde rahmet, her halinde merhamet görünüyor. Hani meşhur değil mi? Sahabelerle ordu halinde gidiyorlar cihada. Bakmış uzakta bir karaltı Peygamber Efendimiz. Sahabeyi göndermiş. Git demiş orada ne var? Bir bakıyorlar ki hamile bir köpek, hamile demeyelim, yavrulu bir köpek yavrularını emziriyor. Peygamber Efendimiz diyor böyle böyle, diyor ki birkaç kişi önüne set olsun. Yani bizi görüp de korkmasın kalabalığı. Ordunun rotasını değiştiriyor Peygamberimiz uzaktan. Ne? O yavru köpekler rahatsız, korkup da süt emem, emmeden mahrum kalmasınlar.
Sahabeler savaşa gidiliyor. Bak savaşa gidiliyor. Araplarda bir adet varmış. Düşmanını öldürdükten sonra öldürmekle kifayet etmiyor Araplar. Eski Araplar. Kulağını kesiyor. Burnunu kesiyor. Onları bir kolye yapıp boyunlarında taşıyorlar. Hazreti Hamza'yı öyle yapmışlar. Vahşi'ye emretmiş. Demiş ki öldürdükten sonra kulağını keseceksin. Burnunu keseceksin. Karnını yaracaksın. Kalbini çıkaracaksın. Ciğerini getireceksin. Aynen yapmış. O Hint tabi sonra Müslüman olmuş yani. Sahabiye olmuş ama o zaman öyle kalbini ve ciğerini çiğneyip tükürmüş yani. Öyle bir adet var. Peygamberimiz savaşa giderken onlara diyor, bu eski o ahlakta olan Araplara diyor ki kadın öldürmeyeceğiniz, çocuk öldürmeyeceğiniz, ihtiyar öldürmeyeceğiniz, hayvan öldürmeyeceğiniz, ağaçları kesmeyeceksiniz. Size diyor hücum edeni de güzel bir şekilde öldüreceksiniz diyor. Ya öldürmenin bile güzeli var kardeşim ya. Allah Allah. Nasıl bir ya, nasıl bir şefkat bu, nasıl bir merhamet yani. Her meselede böyle. Yani bütün hayatı Peygamberimiz timsali rahmet. Neden? Çünkü Allah Rahman ve Rahim. O da onun namına o esmayı en azami gösteriyor. Timsali rahmet, bir şerefi insaniyet, girmeyelim, devam edelim. En nurani bir semere-i şecere-i hılkat göreceksin. Şu kainat ağacının en nurani, en kamil meyvesi Peygamber Efendimiz. Bak son madde. Ya buradan da bir Allah geldi. Tamam, bitiriyorum abi. Esneme bir, Allah iki, bir şey daha bekliyoruz herhalde. Şöyle baksan yani risaleti cihetiyle, peygamberliği, tebliği cihetiyle, davasını anlatması cihetiyle bir bürhanı hak, hakkın bürhanı. Öyle ki mesela o az önce bahsi geçen Abdullah İbni Selam sadece yüzünü görmekle, bu yüzde yalan yok, bu yüzde hile olamaz deyip iman etmiş. Bürhanı hak, bir siracı hakikat, hakikat güneşi, hakikat lambası, bir şemsi hidayet. Allah Allah, hidayet güneşi. Çünkü güneş yani bu çamurlu sudur, bu temiz sudur ayırır mı? Işığını hepsine verir mi? Hani tabir de atalım. Hani bazı insanlar kerik gördüğü için, yani yanlış anlaşılmasın. Yani çingene hani derler ya. Güneş çingeneye ayrı ışık, zengine ayrı ışık, araba ayrı ışık, Türkiye ayrı ışık <laughs> vermiyor değil mi? Hepsine aynısını veriyor yani. İşte Peygamber Efendimiz ne? Hidayet güneşi.
Mekke'yi fethettiği zaman Peygamber Efendimiz ve ordusu, o inanmayan müşriklerin ileri gelenleri izin istemeye gelmişler Peygamberimize. Demişler ki ya Muhammed bize bir ay düşünme mühleti ver. Bir düşünelim İslamiyet'i yani. Peygamber hepsini kabul etmiş. Peki demiş, düşünün demiş. Böyle daha önce Peygamberimize suikast düzenleyen bir zat var. Safvan diye. O geliyor. O da ileri gelenlerden birisi, reislerden. Demiş ki ya Muhammed bana demiş bir ay mühlet ver. Peygamber tebessüm etmiş. Demiş ya Safvan seninki üç ay olsun demiş. Üç ay düşün demiş sen. O da hoşuna gitmiş böyle. Bir gün Peygamber Efendimiz geziyor, geziyor böyle ev ev sahabeleri dolaşıyor, insanlarla konuşuyor, onları anlatıyor. Bakmış ki Safvan böyle bir otlak gibi bir yer var. İçinde de yüz tane genç deve var. Hani nasıl ki böyle koyun yavruları, kuzular veya keçi yavruları, oğlaklar, hay Allah razı gelmedi. Nasıl onlar hoplarlar, zıplarlar, birbirlerini koştururlar. Deve yavruları da öyleymiş. O da böyle onları, Arapların en müthiş sermayesi, en büyük şeyi, kıymeti deve. O da böyle onları böyle seyrediyor. Peygamberimiz yanına yaklaşmış. Ya Safvan, çok mu beğendin demiş develeri. Demiş ya Muhammed çok güzel develer bunlar demiş. Çok kıymetli deve bunlar. Peygamberimiz buyurmuş ki o yüzü bana ait demiş Peygamber Efendimiz. Devlet şeyinde kumandanın hakkı var ya, Peygamberimizin hissesine düşmüş onlar. Bu yüz de deve demiş bana ait. Hepsini sana verdim demiş Peygamber Efendimiz. Demiş ki bir insan bunu yapamaz. Sen demiş Allah'ın Resulüsün, orada iman etmiş. Çünkü onların develeri bizim şimdiki Mercedesler gibi yani. Yani adam Mercedes'ini oturtturman korkuyor. O yüz Mercedes'ini veriyor ona. Bir de verdiği adam mümin değil. Verdiği adam Müslüman değil. Kendisini de daha önce öldürmek için adam tutmuş birisi. Yüz deve veriyor ya. Ne? Hidayet güneşi. Ya. Evet, son maddesi bir vesile-i saadet görürsün. İşte bak nasıl berki hatıf gibi, karanlıkları delip geçen şimşek gibi onun nuru şarktan garbı tuttu. Nısfı arz, arzın yarısı, humsu beşer, insanlığın beşte biri onun hediye-i hidayetini kabul edip dikkat, hırzı can etti. O yolda canlarını feda etti. Üstad diyor ki bizim nefis ve şeytanımıza ne oluyor ki?
Böyle bir zatın bütün davasının esası olan, bütün davalarının esası olan La ilahe illallah'ı bütün meratibiyle beraber kabul etmesi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ya Erhamer Rahimin. Bu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine bizi onun şefaatine mazhar, sünnet-i seniyesinin ittibana muvaffak, dar-ı saadette ona, âl ve ashabına komşu eyle. Onun hürmetine maddi ve manevi, kalbi ve ruhi hastalıklarımıza ve sevdiklerimizin hastalıklarına şifalar ihsan eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.